Makara ve ip ağırlıkları ile sürtünmelerin önemsenmediği düzeneklerle P yükleri iplerin ucuna asılan özdeş dinamometrelerle dengede tutuluyor. Bu düzenekler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci düzenekteki makaralardan sadece bir tanesi hareketli makaradır. Evet, birinci düzenekteki makaralara baktığımızda burada ve burada sabit makara görüyoruz. Alttaki hareketli makaradır. Doğru. B. İkinci düzenekteki makaralardan sadece bir tanesi sabit makaradır. Evet, yukarıdaki sadece sabit makaradır. Diğerleri ise hareketli makaradır. Doğrudur. C. Birinci düzenekteki kuvvet kazancı ikinci düzeneğe göre daha büyüktür. Evet, burada hareketli makara sayısına e, baktığımız zaman ikinci düzenekte iki tane vardır. Birinci düzenekte ise bir tane vardır. Hareketli makara sayısı arttığında kuvvet kazancı da artar. Yani ikinci düzenekte kuvvet kazancımız daha fazladır diyebiliriz. O nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. D. İkinci düzenekteki dinamometrenin değeri birinci dinamometreye göre daha küçüktür. Evet, burada dinamometrede uyguladığımız kuvvetimiz F kadar olsun. Hatta birinci düzenek olduğu için buna F bir diyelim. Buradaki kuvvetimize ise F iki diyelim. Aynı ipte aynı gerilme olacağı için bu e, dinamometre ile çektiğim ipteki gerilme F bir kadar olacaktır. Ve yine aynı şekilde en alttaki makaradan dolandığımızda aynı ipte aynı gerilme olacak. F bir kadar ve ortadaki ipte de F bir kadar olacaktır. Yani P değerimiz üç tane F bire eşittir. Buradan F biri yalnız bırakırsak, yani her tarafı üçe bölersek F bir değerimiz P bölü üç kadardır diyebiliriz. Bunu yapalım şimdi ikinci düzenekte. Aynı ipte aynı gerilme olur. Bu çektiğimiz ipte makaranın altından dolanmış F iki kuvvetine sahiptir. Yine en üstteki makaradan dolanan ipim aynı ip olduğu için burada da F iki kuvveti olacaktır. Ortadaki makarada da aynı ipte dolandığı için F iki kuvvetim olacaktır. Burada bakıyorum bir ipim var. İki makarayı birbirine bağlamış. Ee, bu makarayı taşıyan iki ipim var. Yani iki F iki kuvveti kadardır. E, iki F iki kuvvetiyle dengelenmesi gerekir. O nedenle yukarı doğru olan iki F iki kuvveti burada aşağıdaki iki F iki kuvveti kadar olmalıdır diyebilirim. Ve P cismime baktığımda bir, iki tane buradan üç, bir tane de buradan dört tane F iki kuvvetine eşittir. F ikiyi yalnız bırakırsak burada P bölü dört elde ederiz. Evet, ikinci düzenekteki dinamometrenin değeri P bölü dört. Birinci dinamometreye göre daha küçüktür, doğrudur.